Büyüklerden birisi buyuruyor ki, bağlanıp zülfüne bozdum ahdi de peymanı da. Sevdiğinin zülfüne takılıp yeminlerini de verdiği sözleri de hepsini unutuverir. Çeşmini gördüm, o güzel cemalini gördüm, unuttum derdi de dermanı da. Sevgiliyi görüp de insanda dert, insanda derman tasası kalır mı? Allah'a aşkla bakanlar, Allah'a aşkla yürüyenler kanada ihtiyaç duymazlar. O gözle bakmayı becerenlerin kader karşısındaki tutumları hep tebessüm olmuştur. Nitekim Hazreti Ali kerremallahu veçhe şöyle buyurur: Ben istediklerimin bana verilmemesi sayesinde Allah'ı tanıdım der. Ben istediklerimin bana verilmemesi sayesinde Allah'ı tanıdım.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.